Akşam yemeğini hazırlamanın pratik ve ekonomik yeni yolu. Tarifimiz için bir adet soğana ihtiyacımız var. Bir soğanı önce ikiye bölüp sonrasında küp küp doğrayacağım. 2 adet domatese de ihtiyacımız var. Domatesleri de küpler halinde keseceğim. Bu tarifin ne kadar lezzetli olacağına inanamayacaksınız. Benim ailem de her yaptığımda bayılıyor. Bir adet yeşil dolma biberin hepsini şeritler halinde ve sonrasında daha küçük parçalar halinde doğrayacağım. Şimdi bir tavaya biraz sıvı yağ ve soğanı ekleyip 2 dakika boyunca soteleyeceğim. Sonrasında biberleri de ekleyip 2 dakika daha soteleyeceğim. Bu malzemeleri güzelce soteledikten sonra domatesleri, bir tutam tuz ve bir tutam karabiber ekleyip suyunu çekip yumuşayana kadar güzelce kavuracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Sonrasında bir tencereye 300 mililitre su, 2 yemek kaşığı salça ekleyip iyice karıştıracağım. Ve sonra tencerenin kapağını kapatıp 5 dakika boyunca kaynamaya bırakacağım. 5 dakika sonra tencerenin kapağını açıp 3 paket hazır noodle ekleyeceğim. Noodle'ların iki tarafını da ıslatıp 2 dakika pişmeye bırakacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara noodle'a bayılırım yazmayı unutmayın. Son olarak noodle'ı iyice karıştıracağım. Üzerini kaplayacak şekilde kaşar peyniri koyacağım. Ve tencerenin kapağını kapayıp 2 dakika daha bekleteceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemek kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.